Geçmişte bir oda büyüklüğünde olan bilgisayarlardan günümüzde cebimize sığabilen telefonlara ulaştık. Teknolojideki buna benzer yenilikçi gelişmeler insanların teknolojiyle olan bağını her geçen gün güçlendirmekte. Şu anda sahip olduğumuz ve elli yıl öncesinde bize bilim kurgu gibi gelen teknolojilerle sizce nasıl bir ilişkimiz var? Özellikle sosyal ve görsel medya gibi önemli iletişim ağları gündelik hayatımızı giderek dijitalleştiriyor, yaşamımızı biçimlendiriyor. Peki insanların da bu dijital ağa katılmasıyla bizi nasıl bir gelecek bekliyor? Gelin yakın gelecekte hayatımıza girecek ve insanın dijitalleşmesinde rol alacak teknolojileri beraber inceleyelim. Bizim, daha doğrusu düşüncelerimizin internetle bir bütün olduğunu düşünmek çok mu çılgınca? Bir maymunun zihin gücüyle oyunun içindeki bir platformu oynatmasına inanmak oldukça güç olmalı, değil mi? Fakat bu ilginç olay Neuralink adında ve yakın zamanda geliştirilmeye başlanan teknoloji tarafından gerçekleştirildi. Elon Musk'ın kurucu ortak olduğu bu teknolojinin ilk aşamaları, beyninin her iki tarafına çipler yerleştirilmiş bir makak maymunuyla ilerletildi. Bu maymun bir oyun kolunu hareket ettirmek için eğitilmiş olmasına rağmen daha sonra fişi çekilmiş olan kolun oynattığı raketi sadece elini hareket ettirmeyi düşünerek kontrol etmeyi başardı. Bu teknolojiyi geliştirenler, Neuralink kullanarak bilgisayarların ve cihazların kablosuz kontrolünün mümkün olacağı belirtiliyor. Bir elektrot ağından oluşan enjekte edilebilir bir nöral kumaş şeklinde tasarlanan limbik sisteme ve kortekse başka bir katman ekleyerek insan beyninin bilgisayarla iletişim kurmasını sağlayacak. Cihaz kafatasınızla aynı düzlemde implante edilecek ve kablosuz olarak şarjı doldurulabilecek. Bu sayede normal görünüşten ödün vermezken cildinizde de bir şey hissetmeyeceksiniz.
Musk'ın Twitter üzerinden açıklaması, ilk Neuralink ürününün birinin akıllı telefonu başparmakla kullanana göre daha hızlı kullanmasını sağlayacak bir kolaylık getireceğini ortaya koyuyor. İnsan beyin fonksiyonlarını işleyen elektrotlar sayesinde insan duygularına daha duyarlı hale gelecek olan bu teknoloji sadece robot yardımcılarının ve yapay zekanın daha algılayıcı ve uyarlanabilir olmasının önünü açmayacak. Aynı zamanda insanlar arasında da kablosuz iletişimi yeniden tanımlamış olacak. Bunun sonucunda sosyal medya kullanıcıları ve dünyanın dört bir yanındaki oyuncular için deneyimler bir devrim yaşayabilir. Bu ilginç çalışmanın gördüğü ilgiyi düşünürsek, yapay zeka ile insanoğlunun yeni bir düzende buluşması oldukça yakın bir gelecekte olabilir. Bunların yanında ileride insanın günlük yaşamını başka şekilde değiştirebilecek bir teknoloji de bazı uygulamalarda kullanmaya başladığımız A R, yani artırılmış gerçeklik teknolojisi. Bu teknoloji, telefon ekranından üç boyutta ölçüm yapma, resimleri, yazıları tanıma ve dijitalleştirme gibi özellikleri barındırıyor. A R kontak lenslerle bu alanda yeni ve gelişmekte olan başka bir çalışma, bu lenslerle beraber aynı telefon ekranlarımız gibi gözlerimizin önünde etkileşimli bir arayüz oluşturabilecek. Bu konuda ilerleme kaydeden birkaç şirket, lenslerin içinde kablosuz radyo, görüntü tanıma teknolojisi ve hareket sensörlerini de ekleyebileceklerini belirtiyor. Ayrıca cihazın bir akıllı saat gibi gece boyunca kablosuz olarak şarj edilen bir pille çalışacağı belirtiliyor. A R lensler dış dünyayı yakalayan bir kamerada dahil olmak üzere elektronik parçalarla çevrili olup içinde bulunan bilgisayar çipi görüntüleri işliyor, ekranı kontrol ediyor ve telefon gibi harici cihazlarla kablosuz olarak iletişim kurabiliyor. Gözünüzün hareketini çok iyi takip eden bir hareket sensörünü ve kum tanesinden daha ufak olan çok yoğun mikro L E D dinamik ekranı üretmek için inovasyonlar devam ediyor. Akıllı yazılımıyla meşgul olduğunuz spor, iş ve boş zaman aktivitelerini anlaması, böylece sizi rahatsız etmeden kritik bilgiler sağlayabileceğini ortaya koyuyor. Zorlu bir faaliyetle meşgul olduğunuzda, örneğin bisiklete binerken, yürüyüşünüzde grubun temposunu ayarlarken veya beraber seyahat ederken, çoğu cihaz gibi önceden veya daha sonra bilgi vermek yerine aktivite sırasında odağı veya akışı bozmadan yalnızca gerektiğinde bilgi verebilecekler. Sağlık takibi ve diğer veriler gibi istatistikleri yansıtmak için mikro ekranlar ortaya istediğimiz zaman ya da uygun olduğu zamanlarda çıkabilecek. Bir kayak pistindeki parkurları, koşunun son milindeki hızınızı veya bir sunum için konuşma noktalarını bir cihazı tutmadan veya bir ekrana bakmadan görebileceksiniz. Oldukça karmaşık görünen bu teknolojiyi yakın takibinize almayı unutmayın.
İnsanın teknolojiyle bütün olabileceği bu potansiyel gelecekte daha önce görmediğimiz şekilde insanlar makinelerle ve kendi aralarında yeni ilişki biçimleri oluşturabilir. Bu konuya eklenecek çok soru ve cevap var. Araştırmalar hala devam etmekte ve kesin bir şey söylemek için halen çok erken. Prota Altar'a bu videoya verdiği katkılardan dolayı teşekkür ediyoruz. Ve eğer siz de bu tip videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olabilir, videomuzu beğenebilirsiniz. Görüşlerinizi yorum kısmından eksik etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.